Sezon dönüşü eminim ki dönecek, dolaşacak, yine Çiğdem diye bağıracak.
Onu hepimiz bu iddialı sözlerle tanıdık.
Ben masraflı bir bayanım. Aksesuarıma çok düşkünüm. 2,5 milyar maaş benim aracımın mazotuna sanmıyorum yetebileceğini.
Çiğdem gönlünü Özer'e kaptırmıştı bir kere. Sorunlarını aşamayan çift ayrılmıştı ama hala vardı bir şeyler.
Cuma günü bekliyorum. Bu sefer de ben 10 talip olacağım. Çiğdem'i seviyorum ya, var mı diyeceğim.
Çiğdem de Özer'den hiç vazgeçmemişti.
Ben de onun nikah şahidi cesaretle olurum. Eminim Özer dönecek, dolaşacak, yine bana gelecek. Kafesten kuş uçacak ama o kafesin içine tekrar gelecek. Kabul edeceğim. Evet.
Özer artık yoluna Hanife ile devam edecekti ama...
Ama anladığım kadarıyla Çiğdemciğim sen de bekliyorsun. Hanife de bekliyor. Hanife vazgeçmeyecek, ben anladım.
Ben ömrümün sonuna kadar bekleyeceğimi
Sen ömrünün sonuna kadar beklersin sadece.
Özer bir ara Çiğdem'e sinirlenip büyük sözler etmişti.
Yani ben çünkü bitirdim artık, tamamen benim kafamda Çiğdem Hanım bitmiştir. Net söylüyorum. Yani sen benimle tekrar konuşsan, tekrar telefonla da konuşsan bu sefer beni kandıramayacaksın.
Bazı abla karışma.
Ben yeni taliplerimi bekliyorum.
İsmimle beklesin.
O yaka kartıyla mı konuşsun diyorsun?
Biz de Hanife ile müsaade ediyorsanız bir şeyler konuşalım.
Yaka kartımla mı avunsun diyorsun?
Aynen öyle.
Bu görüşmenin sonucu hep sürüncemede kalmıştı.
İlk yolunu gösterdim. Yüzük burada. Birisini takacağım. Ama kime?
Biraz önce verdiğimiz konuşma süreleri aslında bunu hazırlamak içindi biraz da karşı tarafı.
O yüzük Çiğdem içindi. Çiğdem artık muradına eriyor.
Nişan bekliyoruz. Çiğdem nişanlanacak canlı yayında.